Vel muhsanatu minen nisai illa ma meleket eyman. Bu mucize bir cümle bu. Yani bir ifade bu kadar şey olabilir ve bu kadar mucizevi bir anlam yüklü olabilir. Şimdi sevgili kardeşlerim, ama burada mecburen teknik ifade veriyoruz. Vav harfı atıfadır. Daha önce Nisa suresinin yirmi üçüncü ayeti, bu yirmi dörttür. Nisa suresinin yirmi dördüncü ayetinde, yirmi üçüncü ayetinde kimlerle evlenemeyeceğimizi Allah tek tek sayar.
yirmi üç.
Anneleriniz, kız kardeşleriniz, kayınvalideleriniz, efendim iki kız kardeşi bir nikah altına almak, efendim anneleriyle ilişkiye girdiğiniz, zifafa girdiğiniz kadınların kızları, bize burada madde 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 verilir. Ve yirmi dördüncü ayet konunun devamıdır. Eğer bu vav'ı, muhsanat kelimesini bir önceki ayetteki hürrimet aleyküm ümmeatüküme atfetmezseniz bu ayete mana veremezsiniz. Çünkü bu ayette bir istisna cümlesi var. İstisnayı muttasıl diyor. Müstesna min'i var, müstesnası var, harfi edatı var. Önceki hükmün bir başka hükme inkılabı, e, evrilmesi manası var. Yoksa ayet ortada kalır, mana veremezsiniz ayette. Şimdi ayet şu, onu geçiyor bizim e, müfessirlerimizin pek çoğu. Vel muhsanatu minen nisa. Ey müminler, hurrimet aleyküm ümmehatukum. Oradan alayım. Anneleriniz size haram kılındı. Ve benatüküm, kızlarınız size haram kılındı. Vel muhsanatu minen nisai. Kadınlardan evli olanlar da size haram kılındı. Ama ne haram? Bir önceki ayete devam edin. Tekrar bakalım. Hurrimet aleyküm ümmehatukum. Analarınız haram kılındı. Kızlarınız haram kılındı. Neyi haram kılındı? Anaların, kızların, kayınvalidelerin nesi haram kılındı? Haram kılınan nikah.
Nikahlanması. Nikah.
Ey müminler, sizi size annelerinizi, kızlarınızı, kayınvalidelerinizi, baldızlarınızı, eşleriniz sağken e, nikahlamanız size haram kılındığı gibi vel muhsanatu minen nisa. Evli kadınlar da size, evli kadınları da nikahlamanız size haram kılındı. İlla Evli kadınları nikahlamanız size haram kılındı, illa ancak size nikahlanması halal kılındı. Ne? Ma meleket eyman. Güç yoluyla üzerlerinde tasarruf edebileceğiniz cariyelerinizi nikahlamanız size halal kılındı.
Evli bile olsa.
Evli de olsa. O ayrı bir konu. Ha, silahlı savaş, silahlı savaş bir önceki evlilik akdini kaldırır. Bunun için de rızaya dayalı olması lazım. Cariye onay vermezse nikahlayamazsınız. Bak o ayrı, bunlar ayrı ayrı bölümlerde işlenmiştir. Cariyeyi nikahlayacaksanız onay verecek. Neden? Çünkü esirlerle alakalı Allah iki hüküm beyan ediyor. Birisi zina meselesinde hür kadınlardan yarı yarıya ceza almaları, bir de cariyeler evlenirken cariyeler üzerinde hukuken tasarruf etme hakkına sahip olanların iznine, bu ya devlet olur ya fert olur, İzin alınma yoluyla yapılır. Bu ikinin dışında Kur'an'da ve sünnette cariyelerle ilişkin olarak hür kadınlardan farklı hiçbir statü yoktur.